Bulgaristan-Türkiye sınırında kaçak sigara operasyonu düzenlendi. Kapitan Andreevo sınır kapısında yapılan gümrük denetimlerinde, Türkiye'den Almanya'ya gittiği belirtilen yabancı plakalı bir tırda on üç bin iki yüz yetmiş paket kaçak sigara ele geçirildi. Bulgar Gümrük İdaresi'nin açıklamasına göre, olay otuz bir Ekim iki bin yirmi beş gecesi meydana geldi. Tırı kullanan Türk uyruklu sürücü, gümrük yetkililerine sunduğu belgelerde aracın makine ve mekanik ekipman taşıdığını bildirdi ve başka bir yükü olmadığını beyan etti. Ancak risk analizi kapsamında yapılan detaylı incelemede, araç şüpheli bulunarak X-ray taramasına alındı. Taramada yük içinde yoğunluğu anormal bölgeler tespit edildi. Bunun üzerine yapılan fiziksel aramada, beyan edilen malların arasına ve dorsenin ön kısmına gizlenmiş çok sayıda sigara kartonu bulundu. Ele geçirilen on üç bin iki yüz yetmiş paket sigaranın farklı markalarda ve Türk bandrollü olduğu açıklandı. Kaçak ürünlerin toplam piyasa değerinin yaklaşık elli bir bin yüz altmış yedi avro olduğu bildirildi. Olayla ilgili olarak, Haskovo Bölge Savcılığı'nın gözetiminde bir gümrük soruşturma memuru tarafından ön soruşturma başlatıldı. Yetkililer, soruşturmanın sürdüğünü ve olayın tüm yönleriyle incelendiğini belirtti.